Merhaba arkadaşlar, Örgü ve Oya Aşkı kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu sene trend olan lastik tokalara yapılan bir tığ işi modelini anlatmaya çalışacağım. Bir tane lastik, hepimizde olan, çocuklarımızın ve kendimizin de kullandığı, kızlarımızın lastik bir tokamız var. Saks mavisi bir yün kullanıyorum, Nako. Bir de onun üzerine gideceğim beyaz rengim var. Önce saks mavisiyle bir tane ilmek alıyorum şöyle. Bunu lastiğimizden şöyle geçiriyoruz. Şuraya bir tane sıkıştırıyorum. Bunun üzerine altı tane zincir çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyoruz. Tığımı iki kere doluyorum. Alttan ipliğimi de yürütüyorum. Şimdi bu tığımı doladığım yere şöyle bir, iki, üç ile çıkartıyorum. bir, iki tane zincir yapıyoruz. Tekrar iki doluyorum. Aynı lastiğe boş batarak şöyle bir, iki, üç ile çıkartıyoruz. bir, iki zincir, tığımı iki kez doluyorum. Lastiğe dolanarak bir, iki, üç ile çıkararak böyle bir, iki, üç diyerek altmış tane burayı dolduruyoruz. Ben altmış tane bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı, altmış tane doldurarak tekrar size dönüyorum. altmış tane dolayıp trabzanımı yaptım. Tüm lastiğimin çevresini düzelterek bu şekilde yapıyoruz. Şimdi son e, trabzanımı da yaptıktan sonra şuradan sayıyoruz. bir, iki, üç, dördüncü gözüne ilk yaptığımız şöyle geçiriyoruz. Sonra bir tane buraya bir tutturma yapıyoruz. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir yapıyoruz. Öbür gözüne şöyle tutturuyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Bir tane şunun yanındakine tığımızı dolamadan şöyle tutturuyoruz.
bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir. Her boşluğa bu şekilde zincirlerle tutturuyoruz. Bu şekilde de burayı dolanıyoruz. altı zincir yapıp batarak tüm etrafını dolandım. Şimdi son altı zincirimi yapıyorum. Şimdi şu ilk yaptığım, başladığım yere, şu ilk gözüne bu tığımızı buraya batırıyoruz. Şöyle çektiriyoruz. Burada bir tane zincir yapıp ipliğimi ben burada kesiyorum. Şimdi beyaza geçeceğiz. Şöyle tüm etrafına dolanmış olduk mavi ile. Beyazımdan da bir tane ilmek alıyorum. Biraz bırakıyorum ucundan da. Şimdi ilk şurada kestiğimiz ipliğimizin, yünümüzün oraya bunu tutturuyoruz. Bir, iki tane buraya sık iğne yapıyoruz. Şöyle sıkıştırdım. İki tane sık iğne ile başladık beyaza. İki tane yarım trabzan yapıyoruz. Şöyle tığımı doluyorum. Hepsini bir alıyorum. Bir, iki tane yarım trabzan yaptık. Tığımı doluyorum. Bir, iki de çıkartıyorum. Tekrar doladım. Bir, iki de çıkarttım. İkili trabzan yaptık. İki tane oldu. Bir, iki de çıkarttım. Üç, bir, iki de çıkarttım. İki tane sık iğne, iki tane yarım trabzan, dört tane de ikili trabzan yaptık. Şimdi tığımı doladım. Yarım trabzan yaptık bir tane. Şu alttan da ipliğimizi yürüttük. Şimdi bir tane daha yarım trabzan. İki tane de sık iğne. Şöyle bir, iki tane de sık iğne yapıyoruz. Şimdi onun yanına geçiriyorum. Bir tane sık iğne yaptım. Bir tane daha yapıyorum. İki tane. Tığımı doluyorum. Bir, iki tane yarım trabzan. Tığımı doluyorum. Bir, iki de çıkartıyorum. Bir, iki, üç, dört tane ikili trabzan. Bir, İki tane yarım trabzan, şöyle biraz sıkıştırabilirsiniz. İki tane de sık iğne. Şöyle. Yine iki tane sık iğne, bir, iki, onun yanına yarım trabzan, bir, iki. Şimdi dört tane ikili trabzan, dört tane ikili trabzan yaptım. Hafif şöyle sıkıştırdım. Şimdi yarım trabzan, bir, iki, iki tane de sık iğne. Bu şekilde tüm yaptığımız şu altı zincir olan yerlerin her tarafına bu şekilde beyazla dolanıyoruz. Dolanıp ben size tekrar dönüyorum. Tüm kenarını beyazla dolaştım. Şimdi şurada birleşmeyi de size göstereceğim. Şöyle ilk ilmeğinden geçiriyorum. Yünüm de bitti. Şöyle bir tane de buraya bir zincir yaparak ipliğimizi kapatıyoruz. Şöyle tokamız hazır. Düz lastik tokalara değişik bir farklılık yapmaya çalıştım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğene tıklamayı ve kanalıma abone olmak için abone ol butonuna tıklamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.